Asıl kanala siz abone olacaksınız. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Canavar Araba bölümüne hoş geldiniz. Canavar Araba 2'yi çekiyoruz. Bugün arkadaşlar başka bir dünyada yapacağız. Düz değil, normal bir dünyada yapacağız. Ve siz de kanala hemen abone olun.
Aşkım hiç kusura bakma, bugün dizim var.
Amran. İnternet. Yanlışlıkla interneti açık unutmuşum. Allah Allah. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi başka oyunlarım da var. Onları kayıtta değilken oynuyorum. Değil mi baba?
Evet babacığım.
Kayıtta değilken oynamam bayağı bir. <laughs> Küresel kaynaklar sıfırlandı mı? Arkadaşlar bu challenge daha da zor olacak. Çünkü bu sefer bir hazırlanma yeri merdiven olacak. O ha dediğiniz gibi. Bence şey devam et. Her zaman gündüz yapalım arkadaşlar. Çünkü her zaman gündüz olursa hileler etkinleşti şu an. Yani hile yapabiliriz. Bugün arkadaşlar o bölümü yapmayacağız. O bölümü Efe ile beraber yapacağız genelde arkadaşlar. O bölüm Efe ile yapılması için bu videoya en az 20 like gelmesi gerekiyor arkadaşlar. 20 like geldiğinde ya da bize Efe hemen gelirse hemen ekran kaydını başlatıyorum ve videomuza şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar az önceki civciv var ya, onu ben konuşturdum. Ben. Yani ben. Sarp Pro dur her zaman konuşturur. <laughs> Oha! Nasıl ses çıkarttım? Şöyle Minecraft'ta güzel hayatımı başlayayım. Arkadaşlar, bugün bayağı bir eşya kazmamız gerekiyor. Ve bugün bu challenge'ı yapmaya çalışıyoruz. İlk odun kazıp çalışma masası yapmalıyız. Ama bu gerçek kitap değil. Yani bende gerçek kitap yoksa çalışma masası yapamam. Yani Minecraft'ı bir bitirme kitabı var arkadaşlar. Ve şu an Brawl Stars'a baskın atıyorlar. Bununla ilgili bir Samet Karataş video atmıştı ulan. Neden Brawl Stars'ımızı elimize alıyorsunuz ulan? Lan ben Brawl Stars videolar da çekiyorum. Birkaç tane Brawl Stars videom var arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın. 10 tane odun kassak yeter. Değil mi? 10 tane odun kassak. Tamam, 10 tane odunumuzu kastık. Şimdi biraz da şu odunlardan kasalım, 10 tane. Şimdi odun kütüğü yapabiliyoruz. Ama ev yapabiliyoruz. Onun için köy bulmamız gerek arkadaşlar. Onun için köy bulmamız gerek, yalan değil. Köy bulmak. 5 6 7 7 tane. Şu tarafa da bakalım arkadaşlar. Çünkü bize 3 tane daha gerekiyor. 14 tane daha gerek. 4 tane. Sadece 4. Oğlum. Neden 19 tane odunum var? Tamam. 4 4 4 4 4 4 4 4 40 4 4 4 4 4 4 4 4. Evet, 20 tane çalışma masası yapabiliriz. Ama ben sadece bir tane, iki tane yaptım abi. Bu yeter.
Arkadaşlar, ben o kadar pro oyuncu değilim. Lütfen biri bana Minecraft öğretsin. Oo, yünler toplansın. Patlat. Yünler toplansın. Patlat. Yünler toplansın. Patlat. Arkadaşlar, bizim 3 tane yüne ihtiyaç, hatta 6 tane yüne ihtiyacımız var. Bir de sandığa ihtiyacımız var. Sandık yapamayız. Bir de çubuğumuzu yap. Evet. Biraz çubuk. Tamam. Arkadaşlar, 12 tane çubuğumuz var. Yani düşünürsem iyi ilerliyoruz. Yani düşünürsek bir köy bulmaktan iyi ilerliyoruz. Ben de hemen köy bulup geliyorum. Oha da portal da var. Köy de var. Burada yaşayabilirim. Bir dakika, burada yaşayabilirim arkadaşlar. Ama o kadar yüksek çıkmayayım. Yoksa hayvanın dibini bu yollarız. İlk buradaki şeyleri alayım. O bir tane demir üretecek kadar 12 2 tamam 2. Arkadaşlar, elmas mız altın elma. Emir. Arkadaşlar, bir kalbim gitti şu an. Arkadaşlar, bir kere 128 tane 120 100 elma yedim videosu yapacağız. O video için de hepinize teşekkürler. Ben hemen demir golemi öldürüp geliyorum. Aha da demir golem oldu. Şimdi burada durmalıyız. Tek bir hata yapmak istemiyorum. Evet, köylü sesi geliyor. Burası aynı dünyada olabilir artık.
Aha. Nasıl vuramıyor da? Alçaldım. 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 Düşmeyeyim. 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 Lütfen düşmeyeyim. Oo! Hız. Atlıyorum. Köylü budur demek ulan. Köylü budur. İşte köylüler vurabilir. Herkes kendi işine gidiyor. Lütfen beyefendi, lütfen takas.
Ama beyefendi. Sarp. Bu bak gerizekalı falan diye kullanıyorsan o videoların hepsini sileceğim, haberin olsun.
Yok, silemez.
Nasıl silemezsin, görürsün, silemezsin deme bana.
O videoları ben süslet.
Eğer küfür edersen videolarını silerim.
Bakamaz.
Gerizekalı diye kullandığım videoların hepsi silinecek.
Hop.
Ya kendin sil ya da ben sileceğim sana. Ya da YouTube'u komple yasaklarım, sen bilirsin. Biz sana öyle küfürler mi öğretiyoruz evde?
Hop.
Hiç hoşuma gitmiyor.
Tarlaya izci. Gel buraya. Tarlanı yardım edeceğim. Tarlada sana yardım edeceğim. Tarlan nerede? Tarla. Beni takip et. Tarlacı. Demek tarla kazmak istiyor. Güzel. Hadi ben evimi yapayım. Bir bakayım. Şöyle bir evim var. Şöyle şuraları da şöyle yaparsak bitti. Arkadaşlar videomuz bitmek üzere burada.
Videomuz gerçekten bitmek üzere. Videom bitmek üzere. Şimdi evimizi yaptıktan sonra video bitecek. Ve ben de rahatlayabileceğim arkadaşlar. Bir bakayım. Ula sizi boşa mı koyuyoruz? Böyle bir evimiz var. Tamam. 2, 1. Bitti. Bu yer. Şu tarafa da bir tane. Ve tamam. Arkadaşlar şey gibi oluyor. Sanki hani evde kalma 8 dakika 2 bölümü vardı ya. O evde kalma 13 dakika bölümüydü. Evde kalma 8 dakikada bir evim vardı. Ve o evi burada da yapacağız arkadaşlar. Ama o evi farklı yapacağız. Çünkü burası farklı bir dünya. Ve ben o evi yapmak biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Aa, köylülerin en sevdiği renki buldum. Hadi köylüleri kıralım. Arkadaşlar yavaş yavaş oyunda ev yapmaya başlayınca ya bunu yapmalıyız. Bu çok işimize yarayacak. Abi tekrar bunları kapatıyorum. Bitmek üzere. Hı. Arkadaşlar tekrar merhaba. 6 yünümüz var. Ve son bir yatak ve sandık koyarsak iş biter.
Tamam. Artık bir bakayım. Odunları şuraya koyayım. Belki bunları da şuraya koyarsam ne yapabilirim? Pro! Demir kılıç. İşte bu be. Arkadaşlar, ilk defa demir kılıç yaptık. Demir kılıcımız için teşekkürler. Ve sizi seviyorum. Hadi. Bye bye.